Ve uzun bir aradan sonra hepinize merhabalar arkadaşlar. <clears throat> Hemen dükkana girelim. Waffle'larımızı alalım. Uzun bir ara boyunca oyuna giremedim. Direkt şunu açalım diyorum. Açtım. Barley çıktı. Kostüm nasıl çıkıyor hala onu anlamadım. Hadi. Ben hala buradan çıkan kostümleri hiç anlayamadım. Ha, buradan çıkıyor. Yani ücretsiz bu varmış. 49 taşa 200 waffle falan veriyor. Ha, bunlar çok güzel ya. <clears throat> Hemen şunu alalım. Arkadaşlar videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Ben Ziggy'yi çevirelim, buna hiç gerek yok. Ya da çevirek ya. Değiştir. Hemen yeni sezonun şeyine tıklayalım. 149 lira. Şu çok iyi. Direkt buna gireceğim. Şeyle girebilirim. Frank, Bo. Bunlar. Frank'e kostüm alsam mı ya? Aha, harbiden bunlar var mıymış? Ana. 15 savaş kazan baş aşağı hesaplaşma. Baş aşağı hesaplaşma tamamdır. Şuna gir. Birazcık yükseltelim. 7 seviye yaptım. Aksesuarını aldım. 8 yaptım. Kalkanı aldım. Tamam. Böyle oynayabiliriz. 15 tur kazanırız. Efsane bir sıra hediyesi alırız hemen. 8 seviye bence oldukça yeterli. Süper zamanla dolar, aksesuar, hasar, süper zamanla dolar.
Fantastico!
Ben burayı öldürmek istiyorum da. Şimdi normalce oynayalım. Aha bakın burada kardeşi var.
Hayır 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 hayır. Edgar olmasa şu an olmuşsun. Şu an Edgar sayesinde yaşıyorum. Belki Edgar'la tek kaldım. Ultim zaten zamanda doluyor. Ama devam devam. İlk maçımızı kazandık. <clears throat> 822 kupa olduk. Ben şahsa o şeyleri açarken AM Poco'ya şimdi hiperşarj kostümünü çıkarttım. Poco'nun hiperşarj kostümünü çıkarttım.
Come on, Spooky.
Yani şu an bu var. Bu var. Bu var. Ama daha onlar açık değil. Gasımız var mı?
Come on, Spooky. My balloon.
Bizde şu an İblis Gas var. Kızıl Arti var. Bir de hangi karakterim vardı? Bir karakterim daha vardı ama. Heh, Kara Şövalye Draco.
Flames to flight and take right, they'll burn you up.
İsterseniz bu hesap yerine benim hesapta oynayalım.
The best brawlers make
Ya şu çok iyi ya. Ben anlamıyorum. 92 taşım varmış. Bu 239 taş. Abartı.
80 okulu aldım. Yani bu hesabım çok iyi ya. Yani kupa o kadar iyi olmamasına rağmen kostümler 63 tane, 56 tane, 57 tane.
Easy.
Alevli Brock'un bile var. Bu herkeste olabilir de. Şunları çok seviyorum ben. Ana böyle kostüm varmış. Neyse hiç gerek yok. Bu var, bu var, bu var. Ben şunu var. Şu var, şu var. Bunu 109 taş almıştım ben. Kaptan Kal, karanlık taraf.
Give me some sugar. No refunds!
Şu koltuğunki çok iyi. Korsan Colt. Lili'ninki var ama bende hala Lili yok. Müfettiş var, Neon Sandy var, Parlak Sandy var, Patrick Buzz var. Robo Spike var. Şunlar var. Vampir B var. Şövalye Amber falan var. Gizemlilerden şu var. Şu var. Şu var. Şu var. Ha ben bizim şeyde bir tane bir şey göstermeyi unuttum. Çıkış yap, çıkış yap.
Let's go get him.
Çok güzel bir şey.
New and improved flavor
Şu çok güzel ya. En sevdiğim kostüm. Luda. Hemen şu sprey şeyini de yapalım. Şunu da geçelim tekrar.
Teamwork makes the dream work.
40 düşman öldürür. Oo, hemen bunu yapalım. 40 düşman yok et. İlla bunda olacak diye bir şey varmış. Aşamaya girelim. Savaş topu. Edgar seçeceğim. Edgar şu anlık iyi. Ya bu şeye göre çok iyi. Şu Mortis'in bende başka rengi var.
Don't mess with the
Adamlar.
Reklamı da kestik. Hemen. Çok iyiyiz. Ben yine burada bekleyeceğim. Hemen maç bitti. 39 kişi olmuş. Buradayız. Knockout. Knockout'ta ne seçsem? Nani. Hemen şunu şunu çevir, hemen şunu şunu çevir. Şu iyi. Bu daha iyi. Hemen. Hop. Başlayalım. Şu arkadaşlarımızla karakteri. Ya ben Miko'yu istiyorum ama bende hala yok. Ama yakın zamanda artık olacak. Bende şu an bütün karakterler var. Sadece gizemler eksik. Onun dışında bütün hepsi var. Hemen şöyle. Canım öldüm.
I'm so sorry.
Aa. Aa. Ben böyle bir şey kabul edemem. Kanka git, kanka git, kanka git.
Back on the grind.
Hemen bir kişiyi götürdük. Çok kötü bir ulti. Helal Miko, helal. Şu an iki kişi neredeyse öldürdüm ben. Ya. Bu turluk iki kişi öldürdüm. Hayır, Miko'yu koru, Miko'yu koru. Helal. Yenildik. Bence. Oho, neyim lan ben? Ya böyle yapmaya bayılıyorum ya. Şu an verdim, bize vermiş. Hemen 1000 altın. Süper.
Şimdi benim maxlayacağım bir karakter lazım. Heh. Arjun bu olduğu için bunu maxlayacağım. Ya bir sürü max karakterim var. Hepsini maxlamaya çalışıyorum. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 25 tane şey hiper şarjı olanlar var.
Let this be a gentle lesson.
Şundan max da hiçbir şeyini almadım.
Graceful entrance.
Ha, daha yeni mi geldi? Aha, ben bununla 35'i bir gün direkt getirdim. 15 savaş kazan. Ben bunu istiyorum. Şimdi 15 savaş kazan. Gale, B veya Shelly. Shelly'de 15 maç kazan. Kolay. Diyorlu'yu seç. Şunun yerine gel. Şuraya çak. Şuraya da Shelly'yi koy. Şu an yapacağım en mantıklı şey bu. Ama yanlışlıkla ikinci savaşçıya Shelly'yi koydum. Hemen. Aha, adam aksesuarını bastı. Ya çok kolay ya. Yakın zamanda PUBG videosu da atabilirim. Clash Royale'de. Aa, hiç bu kadar kolayını görmedim bunu harbiden. Tek adamı. 15 savaş kazanmam gerek. Şimdi gelen adam sıkıntı. Bence. Hayır ya. Aha, kitimi bekleteceğim ki. Bu tur bilerek öleceğim. Ama önce ulti kasmam gerekiyor. Vur kanka. Heh, helal. Helal lan sana.
Did I smell
Kitle hallederim ya. Oha mı? Halledememişiz. Şu an hiçbir şey yapasım yok ya. Son kez abimin hesabına girip bari şu şeyi göstereyim de. Ondan sonra Poco'yu maxladım. DJ Poco çıktığı için. Çıktığı için bunu direkt maxladım. 80 waffle'ımı alırım. Neyse böyle işte. Bir sonraki videoda hepinize görüşürüz.